Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aynen kanka.
Bugün Turcaman'la beraber dereceli girdik arkadaşlar.
Kanka ilk 5. Ben bunu 2017'den hatırlıyorum, bunu 2 kişi almadım.
Josua'da şey var, Ferhat Bingöl var, Turcaman'da Turcaman var zaten.
<laughs>
Bu Kea ve Dinamik bilmiyorum arkadaşlar.
Şu an ikisi mi?
Onlar misafir geldi. 5 vs 5 Discord'lu bir maç yapacağız. Umarım güzel bir maç olur.
Mesela falan bir şey var sniper
Ben de yeni girdim. Elim kolum tutmuyor abi. Uyandığım gibi de bildirim gelmiş. Bir uyandım abi. Telefona bildirim var. Turcaman canlı yayında dedi YouTube'da.
Yayına bakmıyorum hiç ya. Dur bakayım.
Baktım falan, konuştuk falan. Selam verdim. Millet dedi abi raporsuz da falan. Turcaman da kabul etti sağ olsun. Beraber girdik.
Ya sensin var ya şöyle.
Umarım güzel bir maç oluruz. Gümüştüm abi. 3 çizgiye düştüm.
Başladık.
Direkt oyuna alışmadan dereceli girmeyin.
Beyler beğeni atın lan yayına.
Oğlum kapalı mı tutuyorlar?
Kapalı tutuyla biri kurulum bey. Lan ne oldu lan?
Bizim çağa girmiş gelin abi ya abi.
Tamam abi gidelim. A'da biri daha var yalnız.
Nerede? Çöpte mi? Bitti herhalde.
Tek yemedi sikerim.
Bombaya uçtu o.
Bomba kuruldu.
Buna koydun değil mi kankam?
Adam göremedim daha.
Ne oluyor oğlum, çok basit lan.
Şu an biraz karanlıkta olabilir mi arkadaşlar? Kusura bakmayın. Hava aydınlıkla küm bozuk olduğu için bulutlar güneşin önüne geliyor, kararıyor abi.
Görev başarılı.
Güzel bir hava durumu sunmuş oldum. O da nasıl bana geldi la?
Şuradan bomba atıyorduk ya şöyle.
Değildi ki o da.
Aha açılıyor biri. Rushlıyor biri. Rapor.
Kafadan.
İki kişiler. Şimdi cesetlere takılıyorum hep. Geriden oynayacağım. Can bir.
Girdik B, girdik B, bende B bende.
Kuruyorum lan.
B kısa, B kısa.
Arka var mı?
Dur dur dur.
Bomba kuruldu.
Kaç kişi var daha? İki kişi.
Biri bizim base geliyor.
Biri bizim...
Biri bizim base.
Aynen.
Canı bir kanka.
İkisi de köprü, ikisi de köprü. O B kısaya dikkat. Biri bizim base.
Hadi nerede la?
Bir uzun vurdu seni.
Abi uzundan vurmuş ya. Garanti oynayayım dedi. Benim de hatam biraz. Daha reflekslerimiz de yok maalesef.
Bu nasıl oyun lan böyle?
Alacağımız maç gitti lan.
Alacağım, bak alacağım.
Beni gördünüz mü abi?
Bomba imha edildi.
IQ'm yok ya. Hiç kullanamıyorum.
Yok iyi akıl ettin de uzundan geldi vurdu seni.
Görev başarısız.
Onu iyi yaptıydın yani.
Turcaman da hiç ikna etmeye çalışıyor. Umarım sesleri geliyordur size arkadaşlar.
A'ya göstermeyin, A'da August'le oynuyor.
Sesini açtım Turcaman'ın falan da.
Oyun oyna bomba var mı?
Olabildiğince.
Oğlum bir daha oynayalım.
Hadi la. Oğlum canım yok. Ben biraz daha açayım olmadı sesini.
Beyler o mid açılmış. Arkanızdan geliyor.
Bizim base biri bizim base. Biri arkam.
Birinin canı çok az. 30 maksimum. 30 olması lazım.
Gel. Gel. Gelmiyor kadar.
Fero sana selamı var Mustafa umarım.
Tam geliyor abi.
Bakıyorum kanka.
Bomba kuruldu.
Turkoman abi. Farad abi. Mustafa.
Oğlum ya.
Aleykümselam Mustafa.
Aldın. Bu adam City'deydi. City geldi, duydun mu kanka? Arkan geldi.
Nasıl duyuyorsunuz oğlum lan?
Girdi kuruluma. Duydum ben onu.
Kurulun da aynen. Oğlum adam ışınlanıyor mu?
Onun canı var ya. Çok az canı var. Vay aman.
Ben koştu alırdım.
Oğlum kuruluma girdiği sesi verdi. Kurulumdan nasıl sessiz çıktı bu adam?
Oo iyi iyi. 257 olmuş like.
Bomba imha edildi.
Gençler 400 yapmanız yok mu? Like'ı.
Aras beni düşüreceğim güzel güzel.
Görev başarısız.
Güzel alırdım.
B B B B rush.
B açılıyor, dikkat edin yani.
Açıldı açıldı.
Bomba atıyor. Bombayı gösterme. Bomba atıyor bak.
Oyna oyna.
Abi ben motor oldum ya. 3 eldir bombaya oturuyorum.
Kör lan. Kurulumdakinin canı çok az.
A, B2 var.
Alias'ın bir canı var kanka.
Bizim base, bizim base geliyor. Aynen. Turca oraya bak ha. Geldi. Biri de B kısadan açıldı. Sesini aldın herhalde.
A boş, A boş, A boş. İkisi de B'de bunlar. Burada mısın ha?
Bomba kuruldu.
Nereye gidiyor bu?
Oğlum nasıl vuruyorlar lan?
İyi neyse.
Bende mi lag var? Adamları geç görüyorum.
Görev başarılı.
Abi bu ben mi olamam ya. 1'e 3 ne ya?
Şu B'ye bomba atıyor kanka, onu bekle bir. Aksa açılıyor. Aksa, aksa dikkat.
Araya gir bakalım.
Yakın ya. Son bir tane yakın var.
Hadi be, nasıl ölmüyorsun? B'de iki kişi var ya.
Ne?
2B 2A oynuyorlar.
Sızdım kanka gel. Açıl. Vay. Mid'de var bir tane de.
Alır herhalde ya.
Ya bunlarla çatışırım ağzında da bunlar kesin makro basıyordur ya %100.
Görev başarısız.
Bir gelin A'ya, ben düşürmeye çalışayım oradan gelen.
Arayı bomba dedim ben.
Tamam.
Üstüm
A'yı tutun, üstüme açılmasın. Ben ağzını vurmaya oynayacağım.
Helal be.
A üstümüze açılacak.
A öldü. A öldü.
Girdim Fero, girdin girdin, attım bombanı. Gördün mü bombayı yedim.
A geliyor.
Ya bir siktir git, vuruşa bak.
Kuruyorum ben uzuna. Biri geçsin uzuna.
A öldü.
Helalsiniz be son adam. Bu da B uzun oynuyordu AUG'la.
Bomba kuruldu.
Buradaydı en son B'de.
City geldi, City gelmiş.
Bir tane vurdum o ayla.
İki kişi.
Bir daha gelin abi A oynayalım. Ben düşürmeye çalışayım.
Görev başarılı.
Burada toplayacağım ya az kaldı.
Al AP vereyim lan.
Sakin oynarsam kazanırız.
Operatör olsa operatör amına.
Operatör.
Vandal var mı?
O oynanmış, oynanmış, izlenmiş oyun.
Solda pusuyordu. Dur bomba atıyorum rapor. Rapor değilmiş lan. Barat. <laughs> Oy. Oy bile. Ne vurdun adama?
Niye bastın be? Kuruyorum.
Kanka bir yalan atmış.
Lan vur vur vur.
30 can bu B'deydi herhalde ya.
Bomba kuruldu.
Bir yüzüne geçsin.
Helal.
Helal be. Fero iyi vurdun ha. Bug'dan sonra.
Aynen. Kafası gözüküyordu.
İyisin iyi. Sen bu bok yiyorsun ya, ben diyorum hep diyorum.
Vallahi ben iyi bakıyorum ha. Var mı lan?
Şaşırdım ha, yemin ediyorum şaşırdım. Hiç bu kadar iyi oynayacağını tahmin.
Bence oynuyor biliyor musun o?
Yıllar sonra.
Gizli gizli de oynuyor bence.
Anan avradım bomba geldi. Nerede plant?
İkisi de açıldı. Birine vurdum bayağı.
Aa, adam açılmış.
Arkalıyor mu?
Açılmışlar.
Ya hep böyle oluyor.
Var ya illa oynayacağız şimdi ha tryhard.
A2 var.
Turko sana PPS'de avuk atayım PPST.
Korktum la.
Yok ya, AUG'la oynanmaz kanka. Burada sadece dual oynayacaksın.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Tüh.
Gördü be.
O eli almamız lazım. Bunlar geçti.
Oğlum görükmüyormuşum lan, nasıl olmuş?
4-4 mü oldu lan?
B seri giriyorum abi. Yarın yokmuşçasına gireceğim.
B seri giriyorum.
B açılıyor yalnız ha.
Şimdi
3 kişi bakıyorlar la.
Bir de açık. Güzel bomba be.
yakalayamadım.
Gelin artık Allah aşkına ya. Kurulumda birisi size.
İki kişi.
Kurulumda. La vur artık.
Vuramıyordum lan.
Temiz oraya herhalde.
Temiz temiz burası.
Kur kur B'ye kur.
Ha.
Aynen.
Ara geldi. B kısa geldi.
Bir bomba.
B kısayı vur. Kendi bahçesine vur.
Lan o kadar hızlı.
Baksana nasıl beraber oynuyorlar.
Bomba kuruldu.
Değil mi lan bu?
Oy bu ne yapıyor lan?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Mevlana.
Aldı ha bu arada, map'i aldı. Çakmak yeme.
<laughs>
Oğlum nereye sıkıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ya bir şey söyleyeceğim, iyi oynuyor abi.
<laughs>
Dinamik iyi oynuyor kanka.
Oğlum bizde de böyle olsa keşke oyun ya.
Görev başarılı.
Adama sıkıyoruz ölmüyor.
Çok garip oyun ya.
Aldım abi kanka. İşte onun ekranında öyle gözükmüyor kanka. Bizde öyle gözüküyor ya, sağa sola sıkıyor. Onda öyle gözüküyor.
Aynen aynen. Adam şimdi kim bilir neler yapıyor kendi monitöründe.
Güzel bomba. Mid var bir tane. Ha kısaya dikkat edin. Ha B niye boş lan?
Allah'ım ya.
Abi bak.
Bomba kuruldu.
İki ağzım var. A girmiş. Ne la? B B.
Abi B'ye kurdurmuşsunuz.
Tek yedim lan.
İkisi de B olması lazım. Biri B kurulum. Dışarıda şimdi.
Tam kafadan.
Ya.
Önünde önünde.
Dur bekle bekle şimdi burada. Bekle onu. Gel vur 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 geldi.
3 kişi.
Oğlum kaç canlı bu? Hiç vurmadınız mı ya?
Çok kovaladın ya kanka onu. Biraz beklesen orada gelecekti sana.
Bomba patladı.
Abi vurdunuz sanıyorum.
Gitti. Abi B'dekileri bir şey söyleyeceğim.
Ben de vurdum.
Bizim adamlar
Görev
Hiç ölmedi.
B'de yaşıyor ama adamlar da B'ye bomba kuruyor.
başarısız.
Nasıl oluyor bu?
Ve siz ne yaptınız oğlum B'de? Bak iki kişi var ha.
Ya B kalkma.
B'yi salmışlar.
Adam sis atmış girmiş kuruluma bomba kurmuş.
Hadi alıyoruz alıyoruz. Aa uzun var ama.
Beyazını vurdum.
Uzunda.
Tek kalmış adam ya. Şimdi abi işte.
Hadi be.
Aa uzun. Çok.
A uzunda ben baselerindeyim. Helal. Alışıyor muyum yoksa adamlar mı botlaştı?
Ya. Hala
Aa uzun deniyorlar da giremiyorlar ama.
Orta var.
Oğlum.
Helal be.
Ne yaptım lan orada?
Biri daha var B'de.
<laughs>
B'de son, B'de son.
Biri daha var.
Yanlışlıkla oynadım oyunu. <laughs>
City city city.
Tam kafadan.
Nice.
Öldü.
Dero sen bu boku yiyorsun ha.
Niye bok yedim lan orada?
<laughs>
Biraz mənim sesim yaxşı gəlir.
Yaxşı yaxşı.
Ama sən sesim yaxşı gəlir. Nasıl?
Saçma öldüm Akseki.
Aa girdiler herhalde ya.
Sus belə oğlum. Kötü alışkanlık ya. Elimi koyuyorum.
Abo.
Bomba kuruldu.
Oğlum nasıl hesaptı la?
Benden gitti ya, benden gitti. Hadi Fox Fox oldu. Açılma ya.
Hadi be. Bende de öyle görükmüyor işte. Sis var görünüyor.
Tamam açılmak yok, açılmak yok.
A oynuyorlar yine.
Aksa bomba yedik.
Orta bende. Ortayı sal B'ye git.
A düştü galiba.
Düşmedi ya. 4'e 2 dur.
A uzun var bir tane. Aksa var yakın. Biri B kurulum lan. B. Ya bizim adammış, pardon.
Oğlum.
Ne oluyor lan?
<laughs> Bizim adammış geldi.
B gitti.
Oğlum.
B'ye mi geçti?
B girdi. Uzun girdi.
Bura B mi lan?
Kanka orası A değil mi? Ben mi yanlış?
Oğlum biri B'ye girdi, biri A'da herhalde.
Tamam gidin siz, ben B'dekini vurayım ben.
Bak. B'yi saldım. Ben şuraya pusayım ya.
Bizim de galiba. Adamı dört.
Tam kafadan.
Evet, yapıyorsun. Bu da T-Base ya da Aksa. Tecrübe konuşuyor, dinle.
Orta bizim adam mı?
Evet.
Kanka 4 tane OA mermisi değdi adama. Aksa geliyor.
Aksa geldi yakın. Yakın. Sıkarak çık. Nice. Bir canavar. Aksa'da bir canavar.
Bayağı low.
İki kişi.
Thanks.
Oğlum benim 9 adam vurmuşsun. Ananı satayım. Çok iyi lan.
Sen yapıyorsun bu sporu be.
8 de ben vurmuşum. Hadi.
Sonradan alıştık ha valla.
9 asistim var benim ama.
Heyecan heyecan kalmadı. Şu an normal 1 milyonculara Türk lirası oynuyormuş gibi hissediyorum.
Gündür oynuyor. <laughs>
A, B'ye geliyorlar. Hadi be. B2.
Kötü oldu be.
Bombayı nasıl oturdum? <laughs> Turcaman hızlı geliyor, kendini öldürecek.
Ya alışık değilim ya bomba atışsız oynamaya.
Hep oğlum.
Aynen 3 tane B var.
Kurulumdaydı biri.
Biri plant.
Hop.
<laughs>
Helal lan.
<laughs>
Bomba atıyor.
Ulan var ya.
Kanka bomba atışsız oynamaya alışık değilim. Bombayı atıyorum, kendim gidip oturuyorum o bombaya sonra.
Görev başarısız.
Geç gidiyor ya bomba.
Aynen.
Birinci olmamız var ya. Birinci oluruz.
Bunlar B gelmez bence ya.
Ya ben bombaya çok kötü oturdum ya.
Bak B gelmiyorlar. Ben A gidiyorum kanka, C5'im var benim.
Bir round da alırsak adamları garantiliyoruz. Berabere biter.
Gelin lan amına koyduklarım. Vurun hepsini vurun. <laughs>
Ama vurdum lan bir.
Helal.
Sonunda ya. 4 kişi vurdu.
Helal.
Görev başarılı.
9-7 bu oyunu alsak
Ferhat'a bak 10-12 gidiyor. Yasuo'da Ferhat Bingöl var arkadaşlar.
Değil ki.
B oynuyorlardı, öldü bir.
Lan beni nasıl vurdu?
B girmiş.
Geçmiş geçmiş.
Canı 1 B'de.
Ya. Abi ya oradan adam geçer mi ya?
2 oldu B ya.
Biri ortadaydı ama. Oyun çok.
25 can nasıl kalıyor abi?
Zaten.
O kadar duvar sıktım var ya.
Görev başarısız.
Yine alırsak bitiyor ki.
Şu an beraberliği oynuyoruz ya. Alırlarsa berabere.
Güzel falan var bu arada.
Ben saklanarak oynuyorum base.
Oraya mayın koydum da kimse 5 koydum.
Sen oyna buraya.
Dön dön dön, B geldi B.
Ya ortaya bıraktım.
Orta var, orta var.
Mayın var ortada, mayın dikkatli olun.
Orta iki var.
2B var.
Hepsi B. Abi nerede?
Bu ne oğlum ya?
Hadi be. Abi bozduk maçı ya.
Bomba kuruldu.
Neyse artı 3. <laughs>
<laughs> Artı eksi 4 verdi bana da.
Ya bana perde attı ya. Perde attı.
160 olan oğlum hayır.
Böyle bir maçtı arkadaşlar. Biz şimdi çekebildiğimiz kadar çekerim.
Neyse arkadaşlar.
Yayını kapatmazsa eğer. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
O var bu bir tane oğlum ya.
Isınsam çok iyi olurdu bence.
Yok kanka yeter ya.
Öyle düşünüyorum. Görüşmek üzere.
Tamam.